Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın geçen yıl başlatmış olduğu Kardeşin Isınır, Dünya Isınır isimli proje bu yılda ikinci kez gerçekleşti. İdlib'de zor şartlar altında bulunan insanların kış aylarını rahat geçirebilmeleri için kalın kıyafetler, farklı çeşitte giyim eşyaları, ayakkabı, bot, mont tarzında koruyucu giyim, kuşam malzemelerinin toplandığı yardım kampanyası bir kez daha ülke genelinde yoğun katılım ile gerçekleşti. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın ülke genelinde başlattığı ve 81 ili kapsayan Kardeşin Isınır, Dünya Isınır isimli yardım projesinde İskenderun Gençlik Merkezi bir kez daha koordinasyon merkezi olarak belirlenmişti. Toplanan yardımların gönderildiği İskenderun Gençlik Merkezi'nde de tasnif ve kolileme çalışmalarının tamamlanıp hazırlandığı kapanış programı İskenderun Gençlik Merkezi ev sahipliğinde gerçekleşti. Gençlik ve Spor Bakanlığı, Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü Merkez ve Taşra Teşkilatları ile Türk Kızılayı İşbirliği ve koordinasyonuyla ülkemiz genelinde Kardeşin Isınır, Dünya Isınır mottosuyla yürütülen sosyal projenin kapanış programına İskenderun Kaymakamı İskender Yönden, İskenderun Belediye Başkan Yardımcısı Avukat Tayfun Boda, Türk Kızılay İskenderun Şube Başkanı Recep Sivri, AK Parti İlçe Başkanı Avukat Abdülkerim Güven, İskenderun Gençlik Merkezi Müdürü Ahmet Keskin, Belediye Meclis üyeleri ve çok sayıda basın mensubu katıldı. Gençlik Hizmetleri Genel Müdürü Emre Topoğlu'nun da canlı yayın kanalıyla katıldığı kapanış programında 81 ili kapsayan yardım projesi çerçevesinde İskenderun Gençlik Merkezi Koordinasyon Merkezi olarak belirlenmiş olup 15.582 parça yardım malzemesi Gençlik Merkezi personelleri ve gönüllü gençler tarafından tasnif ve kolileme çalışmalarının tamamlanmasının akabinde Türk Kızılay'ı yardım tırına yüklenerek İdlib'e uğurlandı.